Buluto Doğum Günü Partisinde. Gökyüzünün derin mavisinde her zaman neşeyle süzülen Buluto ve arkadaşları için bugün çok özel bir gün. Çünkü bugün Pamuk'un doğum günü. Pamuk, Buluto'nun en iyi arkadaşlarından biri ve tüm bulutlar onun için büyük bir doğum günü partisi planladılar. Parti günü geldiğinde gökyüzü rengarenk süslemeler ve pırıltılı ışıklarla süslendi. Her bulut Pamuk için özel olarak hazırlanmış minik su damlacıkları ve gökkuşağı tozları getirdi. Müzik gökyüzünün her köşesinden duyuluyor ve herkes eğlenmeye hazırdı. Parti başlamak üzereyken bir anda Pamuk ortadan kayboldu. Buluto ve diğer bulutlar Pamuk'u aramaya başladılar. Her yerde, her köşede onu arıyorlar ama Pamuk'u bir türlü bulamıyorlardı. Buluto Pamuk'un kayboluşunun ardında bir gizem olduğunu düşündü ve içini derin bir endişe kapladı. Arama sırasında Buluto'nun aklına Pamuk'un yıldızlarla hayranlıkla baktığı geldi. Pamuk yıldızlara bakıyordu. Bir anda gizemli bir ışık belirmişti. Bu ışığı gören Buluto hemen uzaklaşmıştı. Buluto'nun kafası karıştı. Biraz da kaşındı. Kafasını kaşırken Buluto belki de Pamuk'un bu yıldızlarla bir ilgisi olabileceğini düşünür ve yıldızların olduğu yöne doğru heyecanla hep beraber giderler. Uzun bir aramadan sonra Buluto ve arkadaşları Pamuk'u bulmak üzere giderken bulut yıldızların altında küçük ışıltılı bir bulut parçası görürler. Peki ya bu bulut mu yoksa başka bir şey mi? Herkes endişeli bir şekilde yavaş yavaş ve meraklı gözlerle ilerlerler. Yaklaştıklarında bu parçanın pamuk olduğunu anlarlar. Pamuk aslında yıldız kaymasını takip ediyormuş. Yıldız kaymasını takip ederken rüzgarın güçlü bir esintisi pamuğun bulunduğu yerden uzaklaşmasını sağlar. Pamuk, Buluto ve arkadaşlarını görünce çok mutlu oldu. Sevinçten herkese teker teker sarıldı. Buluto ve diğer bulutlar Pamuk'u güvenle partiye geri getirdiler. Pamuk yaşadığı macerayı anlatırken herkes büyük bir ilgiyle dinliyordu. Parti <clears throat> Pamuk'un dönüşüyle daha da coşkulu bir hale gelmişti. Herkes dans ediyor, şarkı söylüyor ve doğum günü pastasını paylaşıyordu. Muzur bir bulut elinde kocaman bir dilim pasta ile partinin ortasına geldi ve elindeki çatalı pastaya batırıp hızlıca Pamuğun ağzına uzattı. Herkes paniklemişti ama durum öyle olmadığı anlaşıldı. Bu küçük bir şakaydı sadece. Pamuk pastadan aldıktan sonra duygusal bir an oluştu. Kaybolduğu için üzgün olduğunu söyledi. Buluto ve partideki arkadaşları ona birlikte oldukları sürece hiçbir şeyin korkutucu olmayacağını söylediler. Parti sonunda hediyeleşme başladı ve Buluto Pamuk'a en güzel doğum günü hediyesini verdi. Hediyesi ise ışıltılı yıldız tozu bir taçtı. Yıldız tozlu bir taçtı. Gelecek maceralarında hep birlikte olacaklarını söyleyerek hep birlikte gülüştüler. Pamuk doğum günü beklenmedik bir macera ile unutulmaz bir anıya dönüştü. Gökyüzü mutlu kahkahalar ve sıcak dostluklarla dolup taşıyor ve her bulut bir sonraki buluşmayı iple çekiyordu. İyi geceler arkadaşlar.